Bye bye.
Bay bay. İyi bayramlar yine amcaya.
Bye bye anne.
Bay bay anneciğim.
Gidiyor.
Dikkat edin. Yola çıkmadan kenardan gidin.
Bu defa. Ne bu defa?
Bu taraftan. Öbür taraftan anneciğim, öbür taraftan.
Gidiyor.
Görüşürüz.
Anne gidiyor.
Merhabalar. Yamaç bu taraftan. Bu taraftan anneciğim. Evet, geç bu tarafa. Tut kardeşin elinden.
Geri arıyor sonra şöyle böyle.
Aferin size. Yavaş yavaş. <laughs> Yavaş. Yavaş.
Anne anneanne gidiyor.
Evet anneciğim, anneanne gidiyoruz. Eski evimize gidiyoruz.
Anne sen gidiyor. Sen
İslami değil, İslami değil. Ramazan dedeye gidiyoruz. Ramazan dedeye.
anneanne gidiyor. Anneanne.
Evet, kenardan, kenardan, kenardan bak güneş kaldırma çıkacak. Kenardan. Kenardan tut kardeşin elinden. Kenardan, kenardan gidin bakayım hadi.
Aa. Anne bak diyor.
Evet, gelin bu tarafa doğru.
Bak diyor.
Güneş bana bakın. Güneş.
Anne diyor.
Evet.
Bu. Anne bu.
Hayır almayın. O pis, o pis. Pis. Dikkat et.
Bebe pis. Pis bebe.
Gel bakalım. Dikkat edin, gelin. Bu taraftan gelin. Güneş. Annem. Öpücük at kızım. Bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Gel. Gel bakalım. Güneş öpücük at. Hemen sen de öpücük at. İyi bayramlar de.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Sizi seviyoruz Emaç.
Teşekkür ederim.
Evet. Sizi seviyoruz. İyi bayramlar. Herkese iyi bayramlar. Sizi seviyoruz. <laughs>